Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, şu taçlı kızlarımın tam bir net şekilde gösterememiştim arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bundan birkaç kişi daha istemişti ama unuttum arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle tekrar yazabilirler mi? Çok sevinirim. Bunlar elli T L'den satışta arkadaşlar. Çok da güzeller bakın. Hepsi de pembiş pembiş çiçek açtılar. Ee, şu kızlarımı göstermiştim. Bunlar da elli T L'den satışta arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Ee, pembe böyle lila rengi aslında. Ee, lila rengi, evet. Lila rengi çiçekleri olan bir tür. Bunlar da elli T L arkadaşlar. Şöyle bir türüm geldi. Bakın semper türü. İsteyenler varsa. Bir de şöyle verigatalılarımız geldi arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şöyle bir de üstünde e, çiçekler açan bir tür. Bu da çok güzel. E, yaprakları kıpkırmızı olan bir tür. E, bundan var bir tane. Şöyle sarı kızlar var. İsteyen varsa arkadaşlar. Şöyle açmadım daha, poşetlerini açamadım. Kusura bakmayın. İnanın çok yoğunum. Dün de e, çocuk yataktan düşünce kolu e, zedelenmiş. Acile falan gittik oradan. Ondan sonra e, bir çıkık, herhangi bir şey yok. Kırık çıkık yok. E, ama bayağı bir hani ağladı. Şu da bir tanecik değişik bir tür, bir tane bir adet geldi bundan. Arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bir tane daha şöyle semperimiz var. Şu kızlardan geldi arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel bir Haworthia türü. Bu da özel türler arasında Haworthia'ların e, özelinden arkadaşlar. Köklerine bakar mısınız? Köküyle geldi. Şöyle e, benim bu beş buçukluk saksılar arkadaşlar Yalova'dan geldiği için böyle köklüler, yanında da yavruları var. Şöyle bir tane daha bakın. Çok, çok güzel bir Haworthia arkadaşlar. Pespembe oluyor. Şöyle bakın, çok güzel. Bir tane şu kızdan geldi. Ee, isteyen varsa. Bir tane e, Loligina var. Şu kız da özel bir kız arkadaşlar. Ve elli T L inanın. Şöyle bakın, e, yaprakları ters kıvrımlı oluyor bunun da. Şu kız var bir tane arkadaşlar. Bu da bir adet geldi. Aha, yaprağını döktüm. elli T L. Şu sarı kızlar var arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Üstlerinden üç beş tane birden açıp top şeklinde sarı çiçek çiçek açıyor bunlar. Ee, şu koyu olanlar turuncu açıyor arkadaşlar. Ee, şunlar da kırmızı açıyor arkadaşlar. Ee, hep tomurcuktalar yani, nasıl göstersem ki. Bakın hep tomurcukta. Bunlar açınca görsel şölen olacak.
Ee, bir de atlaslarımı da gösteremedim ben size. Tam bakar mısınız? Şöyle kovaya ıslattım dün, tam net gösteremedim arkadaşlar. Şöyle bakın. Atlasların büyüğü bu kadar uzun büyüklükte. Baya baya büyük. Şöyle. Ne oldu annem? Ne oldu? İnanın hiç duracak halleri yok. Şöyle arkadaşlar üç yüz T L'lik atlaslar tam çiçek açma mevsimi olacak inşallah. Baya baya büyükler arkadaşlar. Ah, yok bir şey. <laughs> Şöyle de sürgünleri var arkadaşlar. üç yüz T L'den. Ee, yüz T L'likleri zannedersem kalmadı mı? Alanlar oldu. Evet, yüz T L'lik şu an e, yüz T L'likler biraz daha dolgundu. Bunlar biraz daha şey, elli T L'den sayayım şu yaprakları. Şöyle e, küçükleri de var arkadaşlar. iki yüz elli T L'lik, iki yüz T L'lik boyutları da var isteyenlere. Mesela bunlar hep iki yüz elli T L. Bunlar da büyük arkadaşlar da çıkaramıyorum. Çıkaramıyorum ki. Bayağı bir köklüler. Ay. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da iki yüz elli T L'lik boyutları. Ve bu o, gecenin kraliçesi de deniliyor. Bir gecelik gelin de deniliyor arkadaşlar. E, isteyenler varsa ulaşsınlar. İnanın o kadar çok tür var ama payla-, paylaşamıyorum bir tür. Bir saniye. Çekemiyorum arkadaşlar inanın. Ee, hani o kadar çok yoğunluk var. Herkese yetişemiyorum. E, çiçekler de çok fazla oldu. Balkonlarımda adım atacak yer yok. E, bir önceki videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar videoları. Şöyle özel türlerimiz var. Onlardan da seçim yapıldı. Şöyle bir tane rainbow'um kalmış. Arkadaşlar şöyle. Şöyle şu verigatalı bir e, tür. Özel türlerden. E, şu tesbihlerim böyle mosmor olmuşlar iyice arkadaşlar. Verigatalı tesbih. E, onlar da çok güzel türler. Şöyle bir tane para ağacımız var. Şöyle bir tane de e, bu da şey hmm, neydi bunun adı ya? Sevda ağacı. Bu sevda ağacı arkadaşlar. Bu para ağacı. Ee, şöyle türlerimiz mevcut. İlaçlama yaptık güzel kızlarıma. Ee, büyümeye bile geçmişler. Harika gözüküyorlar. Ee, şimdi pazar günü de kargo yapacağım kişileri söyleyeceğim. Şurası e, Güzide Hanım'ın, e, burası Dilan Hanım'ın şöyle e, turuncusu vardı. Şöyle beyaz e, paskalyası, kırmızı paskalyası vardı. Ondan sonra şurası e, Salih ablamın, e, isterse kargolarım begonvili de var kendisinin. Şöyle.
E, burası Hanife ablamın daha türleri seçiyor var. Sağda solda toparlayamadım arkadaşlar. E, başka e, şurada arkadaşlar şeyler var. Sardunyalar. Onlar bekliyorlar. E, diğer e, ablalarım seçim yapmaya devam ediyor. Şurada satışta iki tane sardunyam var ama nasıl göstereceğim? Bir tanesi şöyle turuncu, bir tanesi de şu renk çok güzel açmış. Bakın iki yüz T L bunlar. Arkadaşlar isteyen olursa. Bir tane de şöyle gül sardunya var. Bu da iki yüz T L. İsteyen varsa üç adet sardunyam var. Ee, şöyle şöyle yüz T L'lik bir ceylan gözüm var. Adapte olmaya çalışıyor ceylan gözümüz. Ee, bir de şeyleri göstereceğim size, ayniumları. Ben neyi göstereceğimi şaşırdım arkadaşlar. Şöyle şunlar Dutleya yüz yirmi beş T L'den satışta arkadaşlar. Şu kızlarım da yüz elli T L'den satışta. Hepsini kestim arkadaşlar. Böyle isteyenler varsa ayniumda ayırabilirim. Ee, şurası da arkadaşlar e, yeni gelen e, bir arkadaşımız ayırttı. Şöyle e, şu türleri de e, atlasları, ona da ayrım yaptık. Dediğim gibi atlaslar sınırlı sayıda, öyle çok olduğuna bakmayın. Dolu dolu olduğu için öyle gözüküyor arkadaşlar. E, kaçırmayın derim bu fiyata. Bir daha da hani zor bulunur. E, ben size söyleyeyim. E, küpelilerimiz var. Bir arkadaştan cevap alamadım. Küpeli istemişti. Bunları da tekrar satışa koydum. Şöyle içi morlu, dışı şeyli, e, kırmızılı. Şöyle bunların da içini bilmiyorum. Dışı beyazlı. Belki içi mor çıkabilir. beş adet falan mı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet var arkadaşlar. Şöyle sekiz adet. Bunlar da böyle. Şöyle göstereyim. İsteyenler bana WhatsApp yoluyla ulaşsınlar arkadaşlar. Ceylan gözlerimiz de var satışta. Çocuk içeride yalnız, ben ona bakmam lazım. Biraz da içeriden çekim alayım, kapatayım. Şimdi arkadaşlar bir de içeriden paylaşım yapacağım dedim size. Şöyle hmm, begonyalarım var. Bakın yüz yirmi beş T L'den. Bir tanesi gitti. Son iki, iki adet kaldı. Kocaman kocamanlar. Şöyle şunun yaprağı biraz hasar almış. Ama çok güzel arkadaşlar ve o kadar şahaneler. Ee, şöyle bir tane de kırmızı paskalyamız var.
İsteyenler varsa bu da yüz yirmi beş T L'den satışta. Arkadaşlar fiyatları soruyorum. Tekrar e, fotoğraf ve fiyat istiyorsunuz. Buradan hani e, düzenli takip ederseniz çok sevinirim. Yorulmamış da olurum açıkçası. İnanın herkese fotoğraf atıp fiyat vermek e, beni çok çok zorluyor. E, onun için hani bakın şu tek adet kaldı diyorum. Bir adet başka yok. yüz yirmi beş T L diyorum. Kırmızı paskalyayı aldım derseniz ben size bunu ayırıyorum. Begonya Rex Begonya özel türdür. iki adet var diyorum. Bakın sağlı sollu. Elvan Hanım ben sağdakini ya da soldakini istiyorum. Bir adet yüz yirmi beşlik derseniz ben ayırıyorum arkadaşlar. Fiyatları tek tek söylüyorum. Ee, lütfen bana yardımcı olursanız bu konuda da çok çok sevinirim. Şunun e, şeylerini kesmedim. Bunu da kesmem lazım. Artık e, da dikmem lazım. Kök de artık aktifleşmeye başlamış. E, bunu da beraber burada keselim arkadaşlar. Siz de görün nasıl kesildiğini. Şöyle bir bıçak alıyoruz. E, bunlar iki yüz T L'den satışta. Şöyle. Şöyle pardon yüz elli T L'den satışta arkadaşlar. Bunlar şöyle yüz elli T L'den bunlar da satışta. Şöyle bir tane e, anaç e, tepe, tepesi kaldı. Bunun da bunun da bir tane şu kız var. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Bu diğerlerinden çok çok küçük. Bakın diğerlerinden çok çok küçük. Şöyle. Ee, ama daha özel tür. Yani bunların hepsi özel ama bu daha pahalıya aldığım bir türdü. Şöyle koyacağım. Sadece bundan da şöyle e, dört adet var arkadaşlar. Başka da yok. yüz elli T L isteyenler varsa bundan dört adet mevcut. Bakın bunun da şöyle küçük kızları var. Şöyle tepe çeliği kaldı. Yani tepe rozeti kaldı. Bakın şurası da buradan alınmış bir şey var. Şeyler alınmış, çelikler alınmış ve burası oyulmuş. Bu oyulduğu için arkadaşlar ben bunun üst kısmını alıp şuradan kesip köklendireceğim inşallah. Ah, şöyle bir adet dikenler tacım var. Benim yoktu bundan. Bunu kendime de ayırabilirim. Dikenler tacını çok seviyorum. Kırmızı alacalım var. Yağlı kırmızım var. Mısır patlığım var. E, pembem de olsun istiyorum. E, eğer isteyenler varsa sipariş üzerine bu da geliyor seradan arkadaşlar. Şöyle kendiminkini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın geçenki mısır patlığım.
Ee, böyle çok güzel oldu. Bakar mısınız? Pencerenin kenarında çok güzel oldu. Geldiğinde bu da hani dallı budaklı yapraklıydı arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar yerine alışıncaya kadar yapraklarını dökebiliyorlar. Alıştırdıktan sonra da böyle yeniden bakın filizler, sürgünler veriyorlar. Bu kızım da şu çiçeğini geldikten sonra açtı ve çok güzel, kusursuz bir şekilde açtı bakın. Harika. Ee, bir de şurada var arkadaşlar. Şöyle bakın, bunun da geldiğinde canlıydı. Bu da yavaş yavaş e, sürgünler veriyor. Bu da beyaz olan arkadaşlar. Beyaz olan da çok zor bulunuyor. Bakın bir tane de şurada e, şeyi var. Bunu da satmıştım. E, bir de şunları satmıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Böyle kırmızılı, e, böyle pembe ya da somon, e, turuncu. E, rengi çok değişik, e, alacalısı. Böyle. Bundan da kendime ektim. Bir tane gardenya ektim. Bakalım büyütebilecek miyim? Bunu içeride bakıyorum. Ee, bir de orada da var ama e, kızlarım, onları şimdi göster gösteremeyeceğim, uzanamayacağım perdenin arkasında. Bunları tekrar yerine koyarım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Baya baya da iri çiçekli arkadaşlar. Şöyle hani şunlar kadar çok iri çiçekli olmasa da bu da iri çiçekli. Şöyle yan yana koyarsam yine görürsünüz. Bakın çok güzel. Bu daha da iri çiçekli arkadaşlar. Aslında şunlar da daha iri ama yeni adapte olduğu için daha yeni yeni büyüyorlar. Bunlar da çok iri çiçekli. Bu da çok iri çiçekli. Bu pembe olan. E, şu sadece e, bir bölmesi bir liradan, e, yani bir lira paradan daha büyük diyebilirim. Böyle de içten içten çıkarıyor çiçeklerini. Şöyle aglenomalarım e, mevcut. E, şu pataya arkadaşlar. Bu dört yüz T L. Şu silver üç yüz elli T L. E, şu kırmızı olan sekiz yüz T L. E, şu kırmızı olan şey beyaz sarılı gibi olan sekiz yüz T L. E, şu şeflerem var arkadaşlar, dört yüz T L büyük. E, şöyle bir paparamia türüm var, iki yüz elli T L. Şurada da ayırdığım kişilerin e, çiçekleri var. Burada duruyor arkadaşlar. E, bu kimindi? Ha bu şeyin e, e, aklıma gelmedi. Meltem Hanım'ın daha da ayınımları var. Onları e, e, gönderiyorken sökeceğim. Şöyle bir tane dua çiçeğim, bir tane marantam var yüz elli. Hoyalarım var yüz elli T L arkadaşlar. Eh, şöyle e, sarmaşık türü var iki yüz T L. Şurada da şu kivi aglenomalar dediğimiz türlerden de altı yüz T L'lik mevcut. E, zamiyalar var. İsteyenler varsa üç yüz elli ve dört yüz elliden satışta. Burası da böyle arkadaşlar. Çok hani uzun tutamayacağım. İnanın bugün başım çok ağrıyor. Dün çocukla da çok uğraştım.
O durmadı. Bir yandan mesajlar geliyor. Ee, hani meşgulüm deyince de alınanlar da olabiliyor. Ama gerçekten arkadaşlar, e, üç tane oğlan çocuk, bir tanesi e, küçük daha on bir aylık e, ve hani yürümeye başladı, hiç durmuyor. Öteki de e, şeyden düştü, yataktan düştü, e, kolunu çarptı, zedelendi. Onu hastaneye götürdük. Bayağı bir hani e, yoğun geçti. Şuna bakar mısınız ya, buna ayrıyeten bayıldım. İsteyenler varsa arkadaşlar böyle bulursam getirtebilirim. Oh, şöyle şundan da e, serada var, gelir arkadaşlar. Eğer tükenmediyse artık mevsimi de yavaş yavaş e, geçer mi bilmiyorum. Satış mevsimleri oluyor biliyorsunuz, tür tür. Şöyle. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.